Bolivya'da, Şili'de ekolojik, ekoloji mücadele,
Mersin Gülnar ilçesindeki tepkilere rağmen inşaatı devam eden Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne karşı düzenlenecek çalıştay öncesi çevredekiler basın açıklaması yaptı.
sağlık örgütleri, sendikalar, ekoloji örgütleri olarak siyasi
Özgür Çocuk Parkı'nda geniş katılımla yapılan açıklamada metni Doktor Ful Uğurhan yaptı. Akkuyu'da tüm dünya halklarına seslendiklerini Uğurhan, yıllarca Mersin, Akkuyu ve Sinop'ta halklar, ekoloji örgütleri, meslek ve emek örgütlerinin siyasi iktidarı uyardığını söyledi.
Bolivya'da, Şili'de ekolojik, ekoloji mücadelesi, halk dayanışması, kadınlar Rojava'da, İran'da sistemi dönüştürücü etkileriyle özgürlüğe yol alıyor. Bizler emek ve meslek örgütleri, sağlık örgütleri, sendikalar, ekoloji örgütleri olarak siyasi iktidarı aynı egemen sistemi sürdüreceğini belirten si- siyasetçileri artık uyarmıyoruz. Biliyoruz ki sermayeye dayalı üretimleri desteklemeye, varlıklarını kapitalistleri destekleyerek sürdürmeye kararlılar. Biliyoruz ki nükleere dayalı sanayiyi güçlendirerek siyaset alanında başaramadıklarını halkları savaşlarla, nükleer tehditle baskı altında tutmaya, güçlerine güç katmaya kararlı.